Hepiniz hoş geldiniz. Seçim sürecini atlattık. Siyasi bir e, mücadele verdik. Rekabet halinde seçimimizi atlattık. Şimdi hep birlikte hepimiz Buca'ya hizmet etmek için, Buca'mızı daha ileriye taşımak için burada mücadelemizi ve çalışmalarımızı yapacağız. Hepimiz için hayırlı uğurlu olsun. Buca'mız için hayırlı uğurlu olsun. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Meclis toplantımıza başlamadan önce Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları için bir dakikalık saygı duruşu ve ardından İstiklal Marşı'na davet ediyorum. Meclisin ilk toplantısındaki beşinci maddesinde e, en genç iki belediye meclis üyemizi divana davet ediyorum. Tolga Avcı, Emre Yaman. Her ne kadar yeni meclisimizde bu ilk toplantısı olsa da meclis çalışma yönetmeliğinin dönem olarak bir Ocak ve otuz bir Aralık tarihlerini kapsayan bir yıllık çalışma süresinin belirtildiği iki bin yirmi dört yılı toplantı döneminin altıncı birleşiminin birinci oturumunu açıyorum. Hepimize yeni görevleriniz hayırlı uğurlu olsun. beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun on dokuzuncu maddesine istinaden başkanlık divan üyelerinin seçimine geçiyoruz. Gizli oyla iki yıllık süre için meclis birinci ve ikinci başkan vekili seçimini yapıyoruz. Başkan vekilimizden isimleri alalım.
Sayın Başkanım, değerli meclis, e, isim vermeden önce kısa bir teşekkür konuşması yapmak istiyorum. Öncelikle tabii Görkem Başkanımıza teşekkür etmek istiyorum. Buca'mızda partimizin bayrağını dalgalandırdığı için gerçekten üstün bir emek sarf etmiştir. Günlük iki saat uykuyla yani gerçekten ciddi bir e, külfet olmuştur. Biz de farkındaydık ama asla mücadeleyi bırakmamıştır. E, kendisi mimardır ve Buca'mıza yakışmıştır, vizyonludur. Biz Cumhuriyet Halk Partisi Meclis Grubu olarak başkanımızın elbette Buca için her e, vereceği doğru kararda sonuna kadar yanındayız ve güveniyoruz. Ve Buca'mıza da yakıştığını düşünüyoruz. Sayın Parti örgütümüzden Genel Başkanımız Özgür Özel'e, önceki Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'na, İzmir Milletvekili Parti Sözcüsü ve Genel Başkan Yardımcısı Sayın Deniz Yücel'e, yine İzmir Milletvekili Genel Başkan Yardımcısı Sayın Murat Bakan'a teşekkür etmekteyiz. Elbette bir teşekkürü de İlçe Örgütü Başkanımız Sayın Çağdaş Kaya'ya, yönetimine, gençlik kollarına ve kadın kollarına teşekkür etmekteyiz. Tabii en büyük teşekkür de Buca halkınadır.
Tüm Türkiye'deki sonuçlar, İzmir'deki sonuçlar ve Buca'daki sonuçlar tüm halkımıza, vatandaşlarımıza, her birimize hayırlı ve uğurlu olsun. Göreve seçilen belediye başkanlarını, meclis üyelerini tekrar tebrik ediyoruz. Kentin faydasına, kentlinin faydasına olacak ne iş varsa biz bu işin yanındayız ve arkasındayız. Ben inanıyorum ki önceki beş yılda olduğu gibi diyalogla, yardımlaşmayla ve anlayışla demokratik ve şeffaf bir belediye meclisimiz olacak. Ben buradan bütün e, adaylara, kazanan adaylara, belediye başkanlarına ve meclis üyelerine tekrardan tebrik ediyorum ve herkese teşekkür ediyorum.
Geçtiğimiz dönemi iyi bilen bir siyasetçiyim. iki bin yirmi yılının başıyla iki bin yirmi üç yılının sonuna kadar yaklaşık dört yıl il başkan yardımcılığı yaptım. Buca'daki bir takım eksiklikleri, hataları gördüğüm için bu yola talip oldum. Yoksa ben bu yola talip olmazdım. Benim partimin belediye başkanının koluna girerdim, onu desteklerdim, devam ederdim. Eksikleri gördüğüm için, dersime çok iyi çalıştığım için, Buca'yı gerçekten sevdiğim için, bir Buca'da yaşayan bir birey olarak Buca'daki eksiklikleri çok iyi bilen bir siyasetçi olduğum için o yüzden bu yola çıktım. Ve parti büyüklerim, genel başkanım, genel başkan yardımcılarım takdir ettiler, aday olduk. Kıymetli Bucalılar da teveccüh gösterdiler, seçtiler ve göreve başladık. E, zaman içerisinde de e, eylemlerimizle de söylemlerimizin bir tuttuğunu Buca halkı da, kıymetli Buca halkı da ve sizler de hepiniz de göreceksiniz. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.